Siktir.
Paraşüt açılmıyor. Paraşüt açılmıyor. Lan paraşüt açılmıyor.
on sıfır dört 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 yüz altmış bir nezarethaneye gelebilir misin? Ne oldu? Ne yapıyorsun lan?
Ölüyorum.
Ne yapıyorsun evladım? Ananı sikeyim.
Giden siyah bölgeden çıkma. Hadi bu taraf.
Of.
Müthiş araba bu arada. Ananı sikeyim. Adam
Araba çok yüksek ya.
Buraya çıktık. Bak bak. Duyuyor musun? Buraya çıktık. Görüm. Salak, görüşürüz kanka.
Bizim
<laughs> Şehit.
Ananı sikeyim.
Atla
Beyler biz Barbaros'la bir karar verdik bu ekip. Onur işte susacağım falan, biz sizin paranızı ödemeyeceğiz.
Hocam ayıp oluyor aman ha.
Ben payımı ödedim.
Abi Ananı sikeyim.
Aküyü gösterir misiniz? Galericisiniz artık, bunları biliyorsunuzdur diye umuyorum.
Şu sol üstteki şey.
Tamam. Peki şu an motorun önünde bir panel gibi bir şey var. Ee, o tam olarak nedir?
Ha nedir?
Hı hı.
Radyatör, radyatör.
Radyatör.
Doğru. Peki motorun yağını nasıl kontrol edersiniz?
Yavaş yavaş, sakin sakin.
Yani.
Çubuğu ile.
Yavaş yavaş çubuğuyla.
Evet, çubuğu nerede peki şu an motorda?
Şurada.
Okey.
Ananı sikeyim. Memur Bey. Memur Bey. Memur Bey diyorum.
Anlıyorum.
Cinayet işlendi de kovalayabilirim isterseniz.
Yok, <laughs> ağlama.
Ya Infernus haberiniz olsun.
Şu an farklı bir şey meşgul olduğum
Şok oldum da kusura bakmayın Memur Bey dedim.
Babaannemle uğraşıyorum.
Ha, geçmiş olsun, hasta mı?
Hayır değil. Evimizde tuvalet yok, halıya sıçıyorum hala.
Ha.
Güzelmiş, o da güzel. Teşekkür ederim.
Görüşürüz. iki yüz elli dolar.
Abi vereyim. Ne olacak iki yüz elli dolardan?
Param yok biliyor musun? Babaannemin süt yerinden para çalıp duruyorum.
Gel gel gel. Gel benimle. Burada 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 burada. Al.
Aldım birini. Tünele doğru gidiyorum.
Okey. Gel. Gel gel gel. Döne döne vuracağız.
Allah'a emanet. Tikim var. Anasını satayım, tikim var, araba sağlam olacak diye. Vurdum. Şaka gibi. Harbi diyorum, şaka gibi ya.
Bir anda bunu çalmadı.
Selamünaleyküm. Aa! Selamünaleyküm.
Elleri kaldır. Elleri kaldır, elleri kaldır, elleri kaldır.
Ferit buradan geçti mi? Ananı aa!
Ne oldu lan öyle?
Şaha kalktım, ananı sikeyim.
Onu nasıl
<laughs> Phoenix ha?
Tabii.
Ananı sikim, ne yapıyorsun?
Rahatlasın.
Burada kalıyormuşuz.
<laughs>
Hayır. Bayıldım deme bana. Bayıldım deme.
Para bizde, şöhret bizde, söyle bende ne var, öyle söyle. Para bizde, şöhret bizde.
O da bizden.
Oğlum bu maymun götümüzü... Au!
Olmaz olmaz.
Şey değil mi? Buyurun buyurun. Buyurun.
Merhaba memur.
Merhaba.
Lan ne oluyor?
Saldırabilirim her an. Yok hadi seni piç ya. Aa, kaza yaptı. Bas bas. Sol yap, sol yap. Orospu.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Bindik bir alamete gidiyoruz.
Beğendi.
Abi bence uzak dur.
Uzak durun.
Abi bence uzak dur ondan. <laughs> Ananı sikeyim.
Uzak durun demiştim.
Erşen abi patladı.
Ya yine bize iş çıktı değil mi?
Erşen abi patladı.
Ben uzak durun dedim ama.
Dante bu fix.
Beni konuşturacaksın, sus.
Neyse sonra bakarız ona ya.
Baba artık ittirme beni, yalvarırım. Gidiyorum yavaş yavaş koltuktan aşağı. Abi. Abi imdat.
Tamam düzeltiyorum düzeltiyorum. Aa,
İtmek,
Eh, tamam.
Yemin ediyorum puzzle gibi olduk ha bir taraftan.